Merhabalar gençler. Bugün iki tane çok güzel polinom sorusu çözeceğiz. Bu soruları ben sizler için yazdım. Gerçekten güzel sorular. Öncelikle kanala abone olur, arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz çok sevinirim. Bu soruları önce bir sizler çözmeye çalışın. Olmadı, olmazsa ya da olsa da beraber çözümlerimizi daha sonra bir karşılaştıralım. Sizin için daha faydalı olur. Şimdi ben çözümlere geçiyorum. Videoyu siz bir dakikalığına durdurun. Katsayılarının mutlak değerlerinin toplamı kaç basamaklıdır diyor. Herhangi bir açılımda arkadaşlar bakın. Mesela x artı 2'nin karesini açtım. Düz bir şey göstereyim. X kare artı 4x artı 4. Bir de x eksi 2'nin karesini açtım. X kare eksi 4x artı 4. Katsayıları bunun 1, 4 ve 4. Bunun katsayıları 1, eksi 4 ve 4. Mutlak değerleri deyince hangisini alırız? Üsttekini alırız. Yani pozitif değerleri alırız. Esasında aralarındaki tek fark birinde işaretlerin bazıları eksi. O zaman bizim için katsayıları mutlak değerleri dediğinde biz hepsini sanki pozitifmiş gibi düşünürsek daha mantıklı olmaz mı? Yani aralarındaki tek fark arkadaşlar şunların eksi veya artı olması. O zaman bunların mutlak değerleri deyince bunların pozitif değerlerini düşündüğüne göre biz de pozitiflerini alalım ve daha sonra x'e 1 yazalım. Dolayısıyla ne oluyor? 2, 4, 3 ve 1. 4, 3 daha 7, 8, 9, 10. 10 üzeri 10. Bu da kaç basamaktır arkadaşlar? 11 basamaklıdır. Evet. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruda şurada ufak bir düzeltme yaptım. Yazarken yanlış yazmışım. Şu polinomların da şu x'lerin parantezini tam yapamamışız, kusura bakmayın. Bu da gerçekten orijinal bir soru oldu. Polinomunun tek dereceli terimleriyle elde ettiğimiz polinomun x kare eksi 1 ile bölümünden kalan nedir? Şimdi bunun tek dereceli terimleriyle bir polinom elde ettiğimizi düşünelim. Mesela qx. O da mesela 5 kere 5 25. 25. dereceden başlıyor bu. O zaman işte 2 üzeri 5, x üzeri 25 gibi başlıyor. Sonra a x üzeri 23. Bu tamamen tek derecelilerle gidiyor. B x üzeri 21. Nokta nokta. İşte en son dx'e kadar gider. Tek dereceli olduğu için sabit terim olmaz. Ve bunun x kare eksi 1 ile bölümünden kalan, bakın x kare yerine 1 yazdığınızda ne oluyor? 2 üzeri 5. Şimdi x üzeri 25 nedir? X kare üzeri 12 çarpı x. Bir tane eksi terim kalır. Biz tabii x yerine 1 yazmıyoruz değil mi? X kare yerine 1 yazıyoruz. X üzeri 23'te ne olur? 11'in karesi çarpı x. Ax olur. X kare yerine 1 yazarsak.
Pardon, x kare üzeri 11. Bunu yanlış yazmışım. Bu da mesela x kare üzeri 10 çarpı x. Hepsinde bir tane x arttığını fark ettiniz mi? O zaman burada nasıl bir şey kaldı arkadaşlar? X parantezini alırsak işte 2 üzeri kaçsa artı a artı b nokta nokta d. Şu tek dereceli terimlerle elde ettiğimiz polinomun katsayılar toplamı bir de x kaldı. Tek dereceli terimlerle elde ettiğimiz polinomun katsayılar toplamı bir de x kaldı. Peki tek dereceli bir polinomun ya da tek dereceli terimlerinin katsayılar toplamını nasıl buluruz? P1 eksi P eksi 1 bölü 2 idi değil mi? Tek dereceli terimlerin katsayılar toplamı P1 eksi P eksi 1 bölü 2 idi. Zaten bize bunun tek dereceli terimlerinden bir polinom elde edeceğiz. Şimdi P1 nedir bir bakalım. 2 eksi 3 artı 2 eksi 4 üzeri 5 eksi P eksi 1 eksi 2 eksi 3 eksi 2 artı 4 üzeri 5 bölü 2. Şunlar gitti değil mi? Eksi 2 eksi 2 artı 4 gitti. Şuraya bakarsak arkadaşlar burada da 2 2 4 bu 4 de gitti. Her ikisinde de eksi 3 üzeri 5 kaldı. Dolayısıyla kalan ne oldu arkadaşlar? 0. Esasında burada bir x'i terim vardı. Yani mesela burada tek dereceli terimlerin katsayılar toplamı 4 olsaydı 4x kalacaktı. Belki öyle daha da güzel olurdu. Ama burada tek dereceli terimlerin x kare eksi 1 ile bölümünden kalan p1 eksi p eksi 1 bölü 2 olduğu için ve onlara da 2 değeri koyduğumuzda sonuçlar aynı çıktığı için kalan direkt 0 oldu. Umarım soru hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.